Bir öğrenci madde döngüleri ile ilgili sebep-sonuç tablosunu aşağıdaki gibi hazırlamıştır. Buna göre öğrencinin hazırladığı tabloda hangi döngünün sonucu yanlıştır? Su döngüsü, buharlaşma ve yoğuşma olayları ile yağışların sürekli tekrar etmesi gerçekleşir. Doğrudur. Sıvının gaza ya da gazın sıvıya dönüşerek sürekli yağışların bir şekilde tekrar etmesiyle doğada su döngüsü meydana gelir. Azot döngüsü atmosferde en çok oranda bulunan gazın yani azot gazından bahsetmiş. Çürüme olayları ile tekrar dengede olması sağlanır. Doğrudur. Karbon döngüsü fotosentez olayı ile atmosferde azalmış olan karbondioksit oranı artar. Fotosentez olayı sonucunda açığa karbondioksit değil oksijen gazı çıkmaktadır. Yani karbondioksit oranında artış değil azalma gözlenir. Oksijen oranında artış görülmektedir. Yanlıştır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Oksijen döngüsü yaşamsal olaylar için gerekli olan oksijen gazından bahsediyor. Besinin canlı bünyesine katılması sağlanır. Doğrudur. Bu da fotosentez olayıyla gerçekleşmektedir.